Ben Hüseyin Yükseker, namı diğer Hüseyin Şef. Bugün lazanya yapıyoruz kıymalı. Hadi başlayalım. İlkin borcamı yağlayacağım. Borcamın kenarlarını falan yağlayacağım. Şimdi lazanyamı dizeceğim. Şöyle borcamda yapıyorum. Önceden hazırladığım beşamelimi lazanyanın tam ortasına koyuyorum. Şöyle kaşık yardımıyla. Şöyle ortasına ve kenarlarına koyacağım. Evet. Ben önceden hazırladım beşamelimi. Beşamel un, süt ve yağ. Şöyle borcamın her tarafını gelecek şekilde, fazla da değil. Evet. Şimdi bir yandan da fırın ısınıyor. Tabii her tarafı oldu. Şöyle olsun. Sıkıntı yok. Önceden hazırladığım kıymamı alıyorum. Şimdi kıymamı da şöyle eşit bir şekilde koyacağım. Şöyle yayıyorum kıymayı. Dumanlar çıkıyor, görüyorsunuz. Yeni yaptım. Böyle eşit bir şekilde yayıyorum her tarafına. Az bir şey daha alacağım bu tarafa. Şimdi devam ediyorum lazanyalı döşemeye. Tekrar aynı sistem. Beşamel. Ortaya. Şöyle iki şeyi lazanya yapıştırsın. Kenarlar az bir şey. Elimin yardımıyla. Eldiven var. Sakınca yok. Böyle devam ediyorum. Devam ediyoruz. Kıyma tekrardan.
Tekrardan kıyma. Bu arada fırın 100 derecede ısınıyor. Isıttığım fırına atacağım. Ondan sonra üstüne kaşar. Şimdi tekrardan tekrar beşamel aynı şekilde. Şöyle yapmayacağım. Son katmanı atıyorum. 3 kat yaptım. Bütün malzememi kullanıyorum. Bunları şöyle beşameli komple kapatıyor makarnayı. 5, 3, 4. katı yapıp komple beşamelden kapatacağım. Şimdi üstünü komple beşamelden kapattım. Son katmanı attım. Şimdi fırına girecek. Bir dakika sonra geliyor. Fırında pişen lazanyamın üstüne şimdi kaşar rendeledim. Kaşarlarımı koyacağım. Tekrar fırınlayacağım. Şöyle kapatsın her tarafını. Çok sıcak. Şimdi üstü nar gibi kızaracak. Kıpkırmızı olacak. Türk bayrağının rengi gibi olacak. Kıpkırmızı olacak üstü. Komple kapatıyorum. Bütün kaşarlarımı. Şöyle. Komple komple kapattım. Hafif bastırıyorum. Ve kapattım. Aldım eldivenlerimi. Şimdi fırına gidiyor. 3 dakika sonra geliyorum. Evet, lazanyam fırından çıktı. Şöyle bir hafif göstereceğim. Çünkü çok sıcak. Şununla göstereyim. Kaldırayım. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu. Şimdi keseceğim.
Şöyle yanlarından. Benim bıçağım şef bıçağı olduğu için biraz büyük. Siz normal bıçak kullanabilirsiniz. Şöyle yanlarından ben kestim. Şimdi şöyle dörde dörde böleceğim. Şöyle bir, şöyle iki. Şöyle. Kıymalı lazanya. Şöyle alalım kenara. Harika. Nefis. Şöyle yakından göstereyim. Kıymalı lazanya. Şöyle kenara alayım. Deneyenlere afiyet olsun.